Merhabalar değerli arkadaşım. Ben kişisel gelişim uzmanı Erdal Erök. İleri satış teknikleri eğitimli dersime hoş geldiniz. İleri satış dediğimiz zaman zaten bir kere bilinen bir şey satış. Yani satışın tanımını dahi ben sizden şu an için istesem bana mutlaka ama mutlaka birkaç cümleyle ifade edebileceğinize inanıyorum. Ama ben sizi duymadığım için ben size kendimi duyurmak istiyorum. Ve diyorum ki değerli arkadaşım, satıcı ile alıcı arasındaki yapılan ve bir malın veya hizmetin alıcıya verilmesi, bunun karşılığında bir fiyat, bir değer, bir bedel alınması yapılan işlemdir. Müşteriler sizden neler bekler? Saygı bekler, güler yüz bekler, ilgi ve alaka bekler, anlaşılmak bekler, güven duygusu bekler, hoşgörü bekler. Sonuçta biz ne dedik? Müşteri pazardaki kıt kaynaktır ve sınırlıdır dedik. Peki satış aşamalarında neler var? İlk önce müşteriyi karşılama. Müşteriyi karşılama. Bu gerçektir. İlk intiba, son intiba. Müşteriler kesinlikle güler yüzlü bir tutumla karşılanmalı. Onlara bir müşteri gözünden ziyade misafir gibi bakılmalı. Rahatsız etmeyecek bir kontrol çevresinde durmalı ve ihtiyacı olduğunda etrafında olunmalıdır. Müşteriyle ilk sözlü temasta sıcaklık yaratacak bir tarz ile bakışmalı. Yani aynı zamanda başlama noktasında da bir merhabalaşma noktası olmalı. Müşteriniz ile birlikte gelen herkesi kontrol çevresinde tutmalısınız ki çünkü müşteri olarak hedeflediğiniz kişinin yanında gelen kişi de sizin potansiyel bir müşterinizdir. Onu da satışa dahil edebilirsiniz. Hizmet sonrası tutum ve ilişkilere bakıyoruz. Sattığımız ürün her ne olursa olsun. Giyim, beyaz eşya, gıda, hizmet, tatil hizmeti, her şey. Hizmet sonrasındaki tutum ve ilişkilerde dahi dikkat edilmesi gereken esaslar şu şekildedir. Görüşme ortamınızın mümkün olduğunca iletişim engellerinden arındırılmasına dikkat edin. Müşterinin yanındaki çocuk, dost, arkadaş ve bunun gibi kişiler görüşmeyi olumsuz yönde etkileyebilir. Az önce de ifade ettiğim gibi. Daha önceye dair tanınmışlığın vermiş olduğu referanslar veya aynı iş yerinde çalışan arkadaşlarımızın karşılıklı verdiği referanslar noktasında da kişileri tanıma, kişileri anlama, algılama ve güdülenme duyguları hakkında iyi bir referans olacaktır. Görüşme boyunca beden diline dikkat edilmeli ve müşteriyle uygun mesafe bırakılarak görüşme sürdürülmelidir. Takdimde müşterinin konuşmasına ve soru sormasına fırsat verilmeli. Konuşan konuşan müşteriden değil, konuşmayandan korkulmalıdır. Çünkü konuşmayan kişi mutlaka bir patlak verecektir bir yerden. Yoksa konuşan kişi nedir değerli arkadaşım? Sürekli seninle düşüncelerini paylaşan, sürekli seninle ortak noktada buluşmayı hedefleyen kişi olarak karşımıza geliyor.
Bir diğer maddemde ürün özellikleri yaklaşımı. Ürün özellikleri yaklaşımı. Ürünlerin kişiye sağlayacağı fırsatlar. Yani faydaları, yani avantajları. Yani bakın bu ürünün şu özelliği sizin şu ihtiyacınıza cevap verdiği gibi aynı zamanda da şöyle şöyle bir ürün de söz konusu, şöyle bir yaklaşım, şöyle bir özelliği de söz konusu. Yani ürün özellikleriyle kişiyi vurma. Umarım keyif almışsınızdır diyorum. Umarım eğitimin lezzetinden, hitabetimden, düşüncelerimden de memnun kalmışsınızdır. Bir başka eğitimde, bir başka günde görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.